Böyle saçlarını
Evet, hoş geldiniz.
salıyorlar.
Bugün videoyu ben açtım.
Aynı benim gibi oluyor. <laughs> Sarıyorlar.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün annemden gizli videoyu ben açtım. Hiçbir şey olmamış gibi
Onlar sarmıyor. Onlar salıyorlar diyor.
yapacağız.
Salıyorlar. Saçları salıyorlar.
<laughs> Bugün annem kahvaltıda hamur, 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 yağmur yapıyor.
Anne şey yapmış.
Anne!
Videoyu açmış.
Hediye açtı. Gel buraya. Açılışı bugün ben yaptım.
Açtın mı? Tamam.
Bugün annem bize hamur
Ay elhamdülillah.
Ben de kaçırdım da.
yapacak. Hamur.
Şeker ağzından çek.
Gel. Gel gel kız gel. Bugün ben açtım.
Açtın mı?
Evet. <laughs> İlk defa ben açtım.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim.
<laughs> Evet.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Biz her zaman iyiyiz.
İnşallah iyisinizdir. Anneciğim bu ne kadar şey enerjik. Ben o kadar enerjik değilim.
Dur bir dakika, ben saçlarımı toplayacaktım.
Niye? Annem daha yeni uyandı.
Evet, sabah şeysi bir yandan. Pazar sabahı kahvaltısı hazırlıkları yapıyoruz şu anda.
Saçlarımı topluyorum ben. Geliyorum. Hadi var gel.
Ne yapıyorsun kız?
Evet.
Gel yardıma gel.
Bugün
Asıl benim demem lazım gel yardıma gel diye. Ama o diyor.
Demek ki çocuk işini biliyor.
şöyle şöyle.
Küçük küçük alacaksın kızım.
Tamam.
Top top yapacağız şöyle. Küçük küçük toplar yapacağız.
Bayağı bir var burada valla.
Bayağı.
Kaseyi göstereyim mi?
Hangi kase?
Hayır, ben
Yani
Mayalı.
gösterdim.
yaptığınız gözükmüyor da. He?
Burası mı? Bunun içi mi? Bunun içi gözükmesin. Ben onu göstermiştim anne.
O taraftan gerçekten ışık sorunu yaşıyor. Anneciğim onları da götür anne. Ben de şunları kızartayım.
Bunu mu götüreyim?
Yok yok onu değil. Onu çay doldurup da götüreceğiz. Çayımız kaynıyor. Pişimizi şu pişiyi de götürürsen. Bekle.
Pişiyi sen götürmedin mi az önce?
Yok annem yok onu götürmedim.
Ha.
Al sen bunu götür anneciğim.
Yanmam değil mi?
Hayır anneciğim yanmasın. Dikkatlice götür. Dikkat et. Ha. Götür. Pişi de gidiyor. Böyle pişi görünmedi. Hamuru mayalıyoruz. Bir saat bekletiyoruz. Ondan sonra kızartıyoruz.
Evet, son tavayı da kızartıyorlar. Yumurta da yapsam. Hiç Murat Bey yumurta yapma demez. Şu ellerimi de akıtacağım. Havluya da sileyim. Ne oldu kızım?
Bilmiyorum ya, bugün çok enerjiyim.
Niye bizde o enerjik yok? Niye yok?
Ay, çıtlamalarından şöyle.
Hı? İki tane yumurta kıracağım. Çünkü yumurta ondan sonra kalıyor. Dur saç kirlenir. Dikkat et.
Ay saçım bağlı.
Saçım bağlı da yine de hani dikkat etmekte yarar var gibi düşünüyorum.
Ha, hareket ediyor.
Dur şu tarafta dur. Hem gözük.
Bugün beni tebrik etmek yok mu?
Teşekkür ederim sana. Tebrik ederim.
İlk ben yaptım. İlk ben açtım.
Sabah şeysi.
Ay. Sabah şeysimiz bizim böyle.
Öyle dursun ki yıkayacağız bunu birazdan.
Ben yıkayayım bir dakika.
Yıka bakalım. Yıkayabilirsen. Ama ilk önce güzelce köpürtmen lazım. Şuradaki hamurları da buraya atmışız herhalde.
Park edebilirimiz olmuştur.
Tamamdır. Olsun.
Ben bunu her istediğini yapmak istiyorum anne var ya.
Bugün beni yorgun gördüğün için mi?
Hayır.
Niçin? Niçin?
Enerjik oldum.
Ha, bana <laughs> yorgun gördüğün için değil yani.
Bir de şey, hep sert çalıştığım için.
Arka tarafı da şey yap. Arkasını da yıka güzelce köpükle.
Ama burada su var işte.
Olsun yere dök. Şey dök, musluğa dök.
Oy.
Sıkıntı yok. Şuralarını güzelce köpüklersen daha güzel olabilir.
Biz bunu ne yaptık yine yıkıyoruz. Bir şey yapmışızdır ama ne yaptığımızı hatırlayamıyorum.
Hamur mayaladın içinde.
He.
Şimdi güzel yıka.
Şu taraflarını. Hep temizlenmiş de oluyor.
Aha, ondan sonra durula onu.
Şey. Maşallah subhanallah. Nazarlardan korusun beni.
Amin. Kendi kendini övüyor. Bu kadar özgüven patlaması olabilir mi? Sizde ne bu özgüven patlaması?
Çok güzel.
Tamam şimdi haydi şimdi ama şey yap.
Hadi.
Şimdi birazdan sofraya geçeceğiz. Pişiyi götür onu duruladıktan sonra falan ama pişimiz de hazır yemeğe. Ben de yumurtayı kırayım.
Oo, çok sıcak.
Biraz daha. Karıştır karıştır. Şöyle köpük buraya koyayım da. Ha, köpük kalsın bir dakika.
Tamam var. Hadi sen pişiyi götür anne.
Bir dakika şunları da çöpe atayım.
Evet, şimdi biz sofraya geçeceğiz.
Evet.
Kahvaltımızı da hazırladık.
Evet.
Ve bize ya arayan, soran
Taziye mesajı atanlar, taziye için arayanlar, soranlar, herkesten Allah razı olsun.
buradan olsun.
Herkese minnettarız. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederiz. Bu kötü günümüzde bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz size.
Allah razı olsun. Şimdi sofraya.
Evet. Hadi bakalım.
Evet, soframızı hazırladık. Aymış Hanım hazırladı sofrayı.
Öyle mi?
Ne sandın?
Hoş geldiniz. Günaydınlar.
Biliyorsunuz 3 gündür video atmadık. Artık evimizdeyiz. Videomuzu attık. Babaannemiz defnedildi Cuma günü. Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun inşallah.
Amin.
Amin.
Ermiş de bugün videoyu kendisi başlattı.
Ben çok yorgunum sadece. Başım ağrıyor.
Evet biliyorum.
Sabah sevmedim işleri.
Tamam. Peynirini falan koyarsın diye düşündüm.
Niye ben burada peynir yemiyorum oraya?
Biliyorum.
<laughs> Ya orada dursun, ben alırım orada peyniri. Ben sevmiyorum şu tabak muhabbetini biliyorsun.
Biliyorum seni.
Ailece oturuyoruz da burada ya.
Al anneciğim, istediğin gibi koyamam onu.
Sen şimdi şey mi düşünüyorsun? Hani millet onu der bunu der.
Hayır yok.
Ne?
Sen kullanma.
Sen ben kullanmıyorum. Zararlı.
<laughs> Tabak zararlı.
Tabii.
Sözlerimizi az koyacağım. Ama bak ben bu kadar koydum.
O şimdi biliyorum kızım.
<laughs>
Birazdan şeker olmuş diye kaldırıp atarsın iki tane.
Ondan sonra bir tane daha atarsın.
Ama 1,5 gibi koydum. 1,5. İki koymadım.
Evet. İki koymadım.
Ne? 10 saniye, 15 saniye karıştıracağım. Ben hep öyle yapıyorum.
Öyle mi yapıyorsun?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Ama çok ses olmuyor mu öyle?
Bak bu kadar.
15'e kadar sayana kadar.
Saydım.
15'e kadar sen gönder. 15 kere vuruyor.
Asıl mesele orada.
Ama sayıyorum da.
Çayını beğendin mi Deniz? Bugün herkes ödevlerini tamamlayacak. Senin sınav haftan bir haftan var sadece. Bugün gerçekten de böyle bir şey yap. Hani hepsinden bir şey yap yani. Gerçekten de diyorum hani. Ayrı ayrı kağıtlar yaz, neler çıkabilir, neler çıkmayabilir. Önemli haftaya giriyoruz yani. Sen de biz de bugün grubuna yazalım. Zaten cuma günü okullar tatilde.
Olur.
Burada da cuma günü kar vardı. Ama çok şükür 2 gündür hiçbir şey yok. Bugün karlı gösteriyor ama kar yağmaz sanmıyorum. Güneşli.
Soğuk var. Soğuk.
Ama eksilerdeyiz gerçekten.
Yani kar olsa bu kadar soğuk olmaz da.
Hiç böyle olduğunu ben bilmiyordum. Bu sene eksiği de gördük. Al o salam önüne.
Ama hepsini yemeyeceğim.
Evde zaten en çok yiyen bu. Bir de
Annem hepsini al dedi.
Bir kısmı.
Ya anneciğim tamam şimdi bir şey demiyorum. Sofradasın ya. Hamurla birlikte yiyebilirsin. Güzelce.
Yes.
Cincik hamurla.
Ha.
Hı.
Ben küçük hale getiriyorum. İçine koyuyorum.
Hı hı.
Krem peynir bitirmiş ama.
Hı hı.
Ben peynir asla yemem bunu.
Krem peynir kim yedi?
Onu bilmem.
Sen yedin mi onu? Çok sevdin değil mi? Hı hı.
<laughs>
Dün alındı. Bitti. Finish.
Çok da bitmemiş.
Hiç bitmemiş canım.
<laughs>
Sanırım sana ödev yok.
Hem de liste 7.
Ödev yok ama ödev vermedi hocam. Sen fen kitabını aldın mı yanına hiç? Bugün. Yani çantanda mı fen kitabı?
Galiba.
Çantandaysa babana malzemeleri verir.
Galiba ama.
Çantanda da yoksa önemli değil. Arkadaşlar resmini isteyeceğim.
Ne yapacağız?
Çarkıfelek.
Nasıl biliyor musun? Çarkıfelek yapacağız.
Fen dersi. Hı hı.
Ve ondan sonra şey bilmiyorsak onun mesela klima, elektrikli araçlar çıkıyor. Klima diyorum. Mesela klimanın özelliği soğutuyor, sıcaklatıyor. Öyle.
Hı, öyle mi?
Bilmiyorsak da yanına yazıyoruz.
Hı hı. Öyle bir Çarkıfelek.
Ama yazmamıza gerek yok. Çünkü elektrik. Mesela çamaşır makinesi. Yok ama arkadaşım da Aysma'da çamaşır makinesi çıktı.
Hı.
Şöyle. Daha hızlı yıkayabilir.
Siz yaptınız mı Çarkıfelek?
Bazı kişiler yaptı.
Hı.
Ha, ama çok da kişiler yaptı. 2 kişi, 3 kişi.
Cuma günü zaten sondu. Cuma'da okullar tatildi. Öğretmen de zaten ne yapayım tatil olunca kadında?
Bir de anne.
Hı.
Şey ben o Kral Şakir kitabını okuyacağım bugün.
Tamam oku bitir artık onu da sen.
Ama bitireceğim.
Çarkıfelek az da babanın elini yapıyorduk. Yani sen geri çekilince.
Çayı niye böyle içiyorsun?
Sıcak mı değil diye bakıyorum.
Annem sıcak diye tutamıyor.
Sıcak mı değil mi?
Sen ilk önce ödevlerini komple kontrol ediyorsun, yapıyorsun. Burada masayı sildikten sonra ondan sonra da ne günün ne sınavın var? Bir bilgin var mı?
Hangi gün?
Vardır herhalde bilgilerin. Yani, ya da söylemedilerse artık hani 20'siyle 30'u arasıysa.
Ya ben fen bilgisinden çok şey yapmak istiyorum. Test. Çok kolay. Her bir sefer çok kolay ya.
İngilizce de kolay senin için. İngilizceyi de artık anlıyorsun.
İngilizce anlıyorum.
Sosyal bilgiler nasıl?
Onu da çok seviyor.
Sosyal bilgiler yok ki bizde.
Hayat bilgisi var anneciğim, sosyal bilgiler yerine. Sen de tabii ki sosyal bilgiler olduğu için çok zor geliyor değil mi?
Hayır, sosyal bilgiler yerine fen bilgileri.
Sosyal, zor mu?
Yok.
Seviyor musun? Turgut Hoca'nın dersi mi?
<laughs> Mesela ben İngilizce öğretmenimi çok seviyorum. Oturum öğretmenimi de çok seviyorum.
Pazartesi günü biz okula geliriz babanla bir. Okulda kimler var?
Tamam.
Bir onlarla, olanlarla görüşürüz. Çünkü pazartesi günü Hasan Yiğit'in dersi var. Öyle biliyorum.
Evet.
Değil mi? İngilizceci olması lazım. Onunla tanışırız. O da yeni geldi.
İngilizceci
Bizim İngilizceci 15 sınıfa
hatırlamıyorum da vardı inşallah.
Vardı.
gidiyor.
Pazartesi günü var diyor.
Yani bizim İngilizceci var ya 15 sınıfa gidiyormuş.
5 dakikada olsa görürüz. Tabii canım. Annem sizin bütün okulun sınıflarına gidiyor anneciğim.
Evet.
Bunlar <clears throat> okul tadilatı oldu. Tatile gideceği zaman diğer okula sabahçı mı öğrenci mi ona bakacaklar.
Bir de taşınıyorsunuz.
Ama başka bir okula.
Seneye. Bu sene burada var.
Ha bu sene buradalar.
Biz de bu sene buradayız.
İnşallah seneye
Bizim okul tadilat olacak.
hı.
Başka bir okula gideceğiz.
Yazın yapsalar o tadilatı, güçlendirme işlerini falan da.
Zamanları yetmiyor ki.
Hı. Tabii canım. Kaç senelik okul var. Senin okulun.
Sen okudun mu hiç okulda?
Ben okudum.
Ha, annem 5'e kadar orada okudu. 5'ten sonra.
<laughs> Ben burada okumadım ki. Ben İstanbul'da okudum. Ama yani senelerin okuluymuş da. Dedenlerin değil mi? Baya baya eski bir okul.
Müdür.
Eskiden oralar hep şeymiş, mezarlıkmış.
Hı, söyle.
Niye söylemeyeceğim?
Mezarlığın üstüne okul mu yapılır ya? Nasıl bir şey bunlar?
Babacığım o çok eskilermiş ama.
Çok baya baya eski.
Ölüleri ne yapmışlar? Nereye gömmüşler?
Başka yere götürmüşler.
Nereye?
Başka yere de.
Başka yer.
Ne istiyorsun?
Büyük alacağım da.
Hı. Hı.
Ben diyette olduğum için çok da yemiyorum.
Diyette değilsin anneciğim. Niye güzelce ne?
Yo, dikkat ediyorum yemelerime.
Bak buralarım ağrıyor diyor. Ne biliyor musun bence? Kas yapıyor oralar ağrıyor. Dün biraz hareketlendi ya.
Çok dikkat ediyor mesela.
Çok dikkat ediyor.
Hı, anladım.
Aşırı. Of. Bir yumurta yemen lazım bir tanesi lazım. Hamur yemezsen yeme. Azıcık bir dilim kaşar peyniri yemen lazım.
Yok, kaşar peynir.
İki tane haşlanmış yumurta yemen lazım senin.
Gerçekten evet. Asıl şeyi o. Ya sulu sulu ya şey ama iki tane haşlanmış yumurta yemen lazım.
Onların kokusu bana çok kötü geliyor ya.
O zaman böyle yok onlarda protein var ya da peynire alıştın artık biraz.
Ama ben bir de doyurucu şeyler yok.
Sağlıklı diyorsun.
Hep
Doyurucu şeyler ne oluyor mesela?
Yani doyurucu şeyler doyuruyor.
Misal.
Sonra geçiyor. Sonra başka bir şey yok.
Misal de. Peki misal.
İşte olmuyor işte o hamur işte vücudun hiçbir yararı yok.
Yağlı yememen lazım.
Yağlı yememen lazım.
Şekerli yememen lazım.
Onların da bir yararı var ama değil mi?
Senin hani o şey tabii ki de var vücuduna.
Enerji.
Kas ama yapman için sen kas hani vücudunu güçlendirmek için peynir, zeytin, yumurta onlar her sabah yenilmesi gereken şeyler senin için. Normalde.
Peynir zaten çok seviyor.
Peynir seviyor.
Bir şey alışıyorsam mı?
Bugün bir şeye baktım. Bu mutfağa baktım.
Hı.
Sizden önce uyumuş. Saat kaçta uyandıysa diyor ki ben saati 10 sanıyordum diyor. Bir bakıyorum saat 8.
Aynen. Var ya o kadar güneşlik ki.
Kaçta uyanmış bu?
Ben olsam o kadar güneş.
Kaça kadar?
Sen o yüzden bize saat 10.
Ben 6.30'da falan beri ayaktaydım 8'e kadar.
Ne?
Hı.
6:30. Sabah 6:30.
Çay doldurur mu Deniz? İçer misin bari?
Kapalı olsun ha.
Tamam.
Belli.
Tamam.
Ya da kapalıyım.
5 kaşık da şeker at.
<laughs>
Diyette.
Diyette ya.
2 kaşık içiyorum.
Ya bir de değil ya, sen artık şekersiz yap. Şekersiz çay.
Şunu. Bu ne?
Ha. Tatlı partisi.
He.
<laughs>
Olduğu kadar var da. O da bize yetiyor. Bana.
Artık şekersiz alışacağım ya. Alışmak istiyorum.
Şekersiz.
Bu arada herkes şekersiz çay istiyor. Bizim şeker almamıza gerek yok.
Tabii hem sağlığınıza yarar hem de kesenize yarar.
Doğru.
Yani o kadar para harcamamıza gerek kalmaz.
Yok anne, yok yok yok. Deneyeceğim. Deneyeceğim.
Annem kendini
Şekersiz deneyeceğim.
<clears throat> Her şey bir anda olmaz oğlum.
Bak ben bir tane atıyorum. Şekersiz hemen ben bile bırakamıyorum. Ama geçen de nerede içtim ben çay?
Annem geçen şekersiz içiyorum demişti. Şimdi şeker koydu.
Çay ocağında.
Yok. Çay, şeker yoktu. Şeker de istemedim.
Cenaze mi?
Cenaze evindeydi ve çay o kadar lezzetli geldi ki bana.
Belediyenin gönderdiği çay ondan bedava.
O yüzden de <laughs>
Para olunca içine dert oluyor.
Parayla alsanız şeker atar diyorsunuz.
arttı çay. Herkese çay dağıttım. O bir tane çay kaldı. Ben de kendime aldım onu. Şeker falan yoktu ortalıkta.
Kutunun içindeydi işte, bardakları aldı, kutunun içindeydi.
Vardı ki.
Ondan sonra ben de öyle içtim. Baktım çok lezzetli. Çay.
Normal şeker var orada.
Ben belediye arkadaşlara söyleyeyim, bundan getirsiniz buraya.
<laughs> İçer mi çay?
Tıraş mı etsek ya beni?
Ne?
Tıraş.
Nasıl?
Ne sözü?
Şu tarafları ufak bir aldırak.
Adem abini alır.
Ha.
Yarın şey yaparsın, söylersin.
Yarın okul var ya.
Okul olsun.
Bugün de pazar kapalı.
Bugün pazar kapalı anneciğim.
O da var. Yarın pazartesi günü çıkışta.
Yarın pazartesi idmandan sonra tabii ya, yarın idmanım var.
İdman mı var ya? He var var.
O idmanda var.
Tabii ya var.
İdmandan sonra babanın yanına geçersin.
Aslında ben de keserim bu saçı çünkü. Makine olsa.
Ya, tabii canım makineyi sen de kesersin çünkü hizası belli.
Zaten yuvarlak var orada.
En iyisi şöyle gelmek. Tak. Bizim bu arkadaş yapmış baba. Şu taraftan geliyor. Sonra buraya da çizik geliyor. Ama ben çok da beğenmedim.
Hı.
Fazla kaptırmasın Adem. Yeterlidir.
Apa abi ne yapmıştı?
Bir kere fazla kaptırmış ya.
Yok, o şey yapmıştı ona bir tane.
Sana. Hatırlıyor musun? Yanlışlıkla yaptı değil mi?
Onu İlhan yaptı ya.
İlkay mı yapmıştı onu? Ha pardon Adem diyor pardon.
Yapıştırdı. Sıfıra vurdu. Şu taraflarımı.
Ha ha ha, yanlışlıkla oldu da. Yok onu istemiyorum.
Dök. Güzel bence ya. Sana yakışır bile.
<laughs> Çocuğu bir yaptığı üzüldü.
Kendi saçı yok ya, o yüzden öyle işte.
<laughs>
Şimdi tırcı mı oldu?
Bazen kamyon kullanıyor, bazen çalışıyor.
İlkay yok mu?
Şekersiz içen parmak kaldırsın.
Daha içmedik ki.
Ben şimdi
Daha içemedi ki çay doldurayım ben çıkar.
Daha içmedik.
ben de içeceğim şu an.
Üçüncüye rekor koşuyorsun artık.
Baba ben içeceğim.
İyi. İyi baba.
Baba şunu şey soğutsana. <laughs> Yani şey sıcaklığını alsana.
Yavaş olun.
Normalde çay tadı işte. Bundan bir parça atabilirsin. Ufak ufak. Bence.
Ufak ufak.
Hı hı. Veda edelim mi?
Şey tadı var, acı bir tat.
Ufak. Ben böyle içeceğim.
Ben bir çay koyayım. Öyle içebiliyorsan iç. Canlarım benim. Allah'a emanet olun.
Ben içeceğim.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Çok çok iyi bakın. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Sizleri çok seviyoruz.
Artık sadece çay içeceğim.
Sizleri çok seviyoruz.